Merhaba değerli izleyiciler, mutlu akşamlar. Yeni bir haftada yeni bir Çevre Ekranı programıyla karşınızdayız. Bugün yedi Temmuz Pazartesi. Ben Melikşah Güler. Ee, çevre ekranında çevre, iklim değişikliği, ekoloji, küresel iklim değişikliği gibi konuları konuşmaya devam ediyoruz. Türkiye geride bıraktığımız haftada birçok orman yangınıyla mücadele etti. Yangınların şiddeti hayli büyüktü. Binlerce hektar alan maalesef yandı ve yok oldu. O bölgelerde de soğutma çalışmalarının hala devam ettiğini sizlere aktarmakta fayda var. Bugünkü konuğumuz Öz Orman İş Genel Başkanı Settar Aslan olacak. Kendisine sözü az sonra bırakacağım ama bir son dakika bilgisini de yine sizlerle paylaşmak isteriz. İstanbul'da bir metrobüs yangınına ilişkin bir bilgi var. Ekranlarınıza getirelim o bilgileri. İstanbul'da e, hangi istikamette olduğuna baktığımda Bakırköy İncirli metrobüs durağında bir metrobüste meydana gel, e, yangın meydana geldi. Bakırköy durağındaki yangına müdahaleler sürüyor değerli izleyiciler. Ekiplerin müdahalelerini ekranlarınıza canlı olarak taşıyoruz. O bölgede elbette trafik yoğunluğu da oluşmuş durumda. İtfaiyelerin müdahalesini ekranlarına, ekranlarınıza taşıyoruz. E, vatandaşlarımızın bölgede yangını izlerken e, görüntüleri var. E, ve araç içi kameralarından da yangının ilk anları ekranlarınıza geliyor değerli izleyiciler. Bölgeye elbette sağlık ekipleri, müdahale edecek itfaiye ekipleri de yönlendirildi. Şu anda haber merkezimize ulaşan bilgilere göre de D yüz üzerindeki metrobüs seferlerinin İstanbul'daki izleyicilerimize duyuralım durdurulduğu bilgisi var. Bir metrobüs yangını Bakırköy durağındaki yangın, Bakırköy İncirli metrobüs durağında meydana geldi yangın ve ekiplerin müdahalesinin devam ettiği bilgisini aktaralım sizlere. Elimize yeni bilgiler geldikçe de bilgilerimizi güncelleyeceğiz değerli izleyiciler. Evet, Öz Orman İş Genel Başkanı Settar Aslan bugün yayın konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza Settar Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Ekranları başında bizi izleyenlere de saygıyla selamlıyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Biz de bir kez daha teşekkür ediyoruz sizlere. E, açılışta da belirttiğim gibi her yıl yaz aylarında maalesef bu tabloyla karşılaşıyoruz ama bu yıl çok daha şiddetli haliyle ki bakanlığın vermiş olduğu verilerden hareketle bunları aktarıyoruz kıymetli izleyicilerimize sürekli yayınlarda. Geçtiğimiz yıla oranla beş kat daha fazla yangınla e, mücadele etti Türkiye bu sene. Görüşlerinizi almak isteriz.
Tabii şimdi e, yoğun bir e, yangın dönemi geçirdik.
Hı hı.
E, bu sürece bakarsan e, sadece bu orman yangınları Türkiye'de olmuyor.
Evet.
İspanya'da var, Amerika'da var, Fransa'da var, Yunanistan'da var, Girit'te var.
Yunanistan'da yine aynı şekilde.
Bunlara baktığımız zaman Türkiye orman yangınlarında en başarılı ülkelerin başında geliyor.
Evet.
Ee, Yıllardır, e, aylardır Amerika'daki, Kaliforniya'daki yangın aylardır yandı.
Hı hı.
En son bıraktılar, kendi sönene kadar devam etti.
Evet.
Ama biz ondan daha büyük yangınları on altı gün, günde
Hı hı. Söndürmeyi başardık.
sö- söndürmeyi başarmıştık. Çünkü bizim e, orman, Yeşil Vatan'ın koruyucusu, ateş savaşçıları dediğimiz ormancılarımız ormanlara bir evladı gibi bakıyor.
Hı hı.
Televizyonlara siz de haber olarak sunuyorsunuz.
Evet.
Yani arkadaşlarımız alevlere karşı mücadele ediyor.
E, o görüntüleri ekranlarına getiriyoruz değerli izleyicilerimizin elbette.
Evet, çünkü e, o bir aracın içerisine giden e, camları kapatın, camlarının kapalı olduğu halde kapatın diye e, şoka girmiş bir şoför arkadaşımız alevlerin içinden vurarak karşı tarafa geçti.
Evet.
Bu e, parayla, pulla yapılacak bir şey değil. Bu bir idealin, bir inancın, bir sevdanın, bir bu topraklara ait olmanın bir e, sonucu.
Kesinlikle. Hı hı.
Yani askeri savaşta bak, savaşıyorsunuz, karşınızda bir canlı var.
Evet.
Bir e, merhameti var, acıma duygusu var, korkusu var karşınızdakinin.
Hı hı.
Bu orman yangınlarındaki mücadele, ateş savaşçılarının karşısında bir ateş var.
Evet.
Bunun korkusu yok, vicdanı yok, merhameti yok, acıma duygusu yok, açlık duygusu yok, tokluk duygusu yok. Ve sizin üzeriniz üzerinize geliyor. Siz bununla mücadele ediyorsunuz.
Evet.
Bu bir inancın, bir sevdanın değilse bu parayla pulla yapılacak bir şey değil yani. Hı hı. Ve gör, görüyorsun arkadaşlarımız alevin üzerine üzerine gidiyor. O bizden korksun diyor. Hı hı. Biz ondan korkmayacağız. Son duman buradan kesilinceye kadar buradan ayrılmayacağız diyor. Ve bu insanlar geceli gündüzlü, günlerce uyumadan, dinlenmeden orada mücadele ediyorlar.
Evet.
Yani televizyonlarda zaman zaman görüyoruz.
Hı hı.
Yani yanmış toprağa döşek, oradaki bir taşı yastık kabul ederek onun üzerinde ne kadar dinlenebiliyorsa o kadar dinlenip ve tekrar mücadeleye devam ediyor.
Hı hı.
Onun için yani bu arkadaşlarımızın hakları e, hiçbir türlü karşılanmaz, ödenemez yani.
Kesinlikle. Ee, bazı görüntüler vardı. Ee, artık yangının sönme noktasında olduğu e, noktalarda kendi ayaklarıyla, ayakkabılarıyla e, yangının üzerine, ateşin üzerine toprak atarak müdahale eden işçilerimizin görüntüleri vardı mesela. Bu görüntüler e, hakikaten sizin de belirttiğiniz gibi parayla pulla e, açıklanabilecek görüntüler değil. Bunun arkasında çok büyük bir motivasyonun olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Bu da sizin belirttiğiniz yeşil vatanla alakalı değil mi?
Kesinlikle yeşil yeşil vatan, e, yeşil vatan da bizim, mavi vatan da bizim, gök vatan da bizim. Bizim gidecek başka bir yerimiz yok.
Hı hı.
Bu vatana, bu topraklara sahip olmak, canla başla mücadele etmek zorundayız yani. Eğer biz e, orada gördüğünüz gibi sade ağaçlar yanmıyor.
Onun içerisinde yaban hayat var.
Evet.
Bir sürü milyonlarca canlı var. O savunmasız canlılar maalesef bir ihmalin, bir vurdum duymazlığın sonucu olarak bunlar yaşamlarını kaybediyorlar.
Hı hı.
Onun için diyoruz ki ya yakma be kardeşim.
Hı hı.
Allah'tan kork. Allah'tan korkmuyorsan kuldan utan.
Hı hı.
Yazık, günahtır. Bu kadar insanların e, malını, mülkünü yakıyorsun. Yaban hayatı yakıyorsun. Bu yaban hayatın, ormanların büyümesinde, yangınların büyümesinde yaban hayatın da çok payı çok.
Kesinlikle.
Çünkü oradaki bir kertenkele, bir porsuk, bir başkası yandığı zaman can havliyle gidebildiği yere kadar gidiyor ve orada yeniden bir yangın çıkartıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yangının hızla yayılmasına vesile oluyor.
Evet.
Onun için diyoruz ki ya bu yangınların yüzde doksan beşinden fazlası
Hı hı.
insan kaynaklı.
Evet.
İnsan kaynaklı, insanı eğitmeden bir yere yapmamız mümkün değil. Onun için biz diyoruz ki, ben iki yıldır bunun kavgasını veriyorum.
Hı hı.
Bu yeşil vatanı korumanın yolu eğitimden geçiyor. Başka türlü mümkün değil. Artık belirli yaşa gelmiş insanları eğitmeniz mümkün değil. Onun için de diyoruz ki anaokuldan başlayan yeşil vatan dersi koyun.
Evet.
Milli eğitim müfredatına bunu koyun. Çocuk doğayı, çevreyi, yaban hayatı öğrensin. Onun korunmasını öğrensin. E bunu buradan yetiştiremezsek işte bu, bu felaketler başımıza geliyor.
Kesinlikle.
Çünkü sorumsuzca belediyeler artık bu çağda yeraltı çöplerin depolama sistemleri varken gidip açık araziye çöp döküyor. Ve İzmir'deki yangının birisi oradan çıktı. Ee, artık bu sıcaklarda yangın, çöpler kızışıyor. Kızıştığı zaman gaz üretiyor. Ve oradan bir kıvılcımla yangın patlıyor. O rüzgarla da bütün ormanın derinliklerine gidiyor. Onun için e, diyoruz ki herkes sorumluluğunu yerine getirmeli. Karayolları, yolların kenarındaki kuru otları biçmeli.
En basit mesela alınabilecek en basit çözüm değil mi?
En basit. Çünkü yoldan geçen adam sorumsuz sigarayı, tütünü atıyor ve yangın çıkar diyor.
Hı hı.
Karayolları e, orman ya bunu şey yapsın, söndürsün. E, ormanın bir tek işi o değil ki.
Evet.
Anız yangınına o gidiyor, sele o gidiyor, depreme o gidiyor. Orman yangınlarına o gidiyor. Neyle gidiyor? Elindeki kısıtlı imkanlarla gidiyor. Hı. Bizim ormancılıkta üç otuz kuralımız var.
üç otuz kuralı.
üç otuz kuralı bu şu demektir. Bir, Gün ısısı otuz derecenin üzerine çıkarsa.
Hı hı.
İki, nem yüzde otuzun altına düşerse. Üç, rüzgarın hızı otuz kilometrenin üzerine çıkarsa bizim için felakettir.
Değil mi?
Felaket artık bu kırmızı çizgidir ki şu anda bu şartların üçü de bir arada.
Maalesef.
Maalesef üçü de bir arada.
Ve önümüzdeki günlerde de böyle devam edecek.
Önümüzdeki günlerde de devam edecek. Onun için diyoruz ki ya aman dikkat.
Hı hı.
Aman dikkat kardeşim ya mangal yapacaksan yapma ya.
Hı hı.
Yapacaksan devletin büyük şehirlerin kenarlarında yaptığı kent ormanlar var. Her türlü altyapısı var. Mangal ocakları var.
Piknik alanları var.
Piknik alanları var. Ya git orada yap kardeşim.
Hı hı.
Yaptın. Su dök üstüne, toprak dök. Söndür yani. Aslan yattığı yerden belli olur derler.
Elbette.
Yani kötü niyetleri bir kenara koyuyorum. Dolayısıyla insanlar e, buralarda e, yapmalı. E, buralarda yapamıyorsanız o zaman felakete yol açıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Milyonlarca canlıyı yok ediyorsunuz. Binlerce hektarı yok ediyorsunuz. Hı. Sırf ormanı yakmanız yetmiyor. Bugün diktiğiniz bir fidan elli sene sonra ekonominize kazanıyor. E, ekonomiyi yakıyorsunuz.
Evet.
Buradan e, Orman Genel Müdürlüğü üçte, üçte biri, bu coğrafyanın üçte biri orman arazisiyle kaplı.
Evet.
Bununla mücadele edeceksiniz. Neyle mücadele edeceksiniz? İnsanla mücadele edeceksiniz. Orada yangınlarla bizim iki tane unsurumuz var mücadele etmeye. Bir, hava unsurları. İki, yer ekipleri dediğimiz. Evet. Hava unsurları yeterince var. yüz beş helikopter, yirmi yedi uçak, sekiz dokuz tane İHA. Bunlar hava gücü yerinde.
Çok fazla yine arazöz de yer biriminde.
Fakat
Hı hı.
yer ekiplerine geçince ya yukarıdaki hava araçları mesela yangını söndürmez.
Evet.
Yangını yukarıdan su atarak baskılar, hızını azaltır, enerjisini düşürür, hızını keser ve yer ekipleri girer, yangını söndürür. Tıpkı bir savaştaki piyadenin girdiği gibi. Onun için yer ekiplerinin ekiplerinin de güçlü olması lazım.
Evet.
Arazözünüz, aracınız bunun olması yetmiyor. O aracı kullanacak yeterli elemanınız yoksa, elemanınız yorgunsa bundan hayır gelmez. Çünkü şu anda bizim Orman Genel Müdürlüğü'nün yaklaşık yirmi iki bin civarında işçi kadrosu var. Kadro, memurunu söylemiyorum.
İşçi.
İşçi. Bunun beş binin üzerinde araç var.
Hı hı.
Orman Genel Müdürlüğü'nün arazözü var, ilk müdahale araçları var, ağır iş makineleri var, binek araçları var. beş bin tane, ikişer tane şoför kullansanız bunun, zaten on bin tanesi şeye gitti.
Lojistik hizmetlerine git.
Yani personelin nitelikli dağılımında ciddi problem var.
Kesinlikle. Onun için diyoruz ki Orman Genel Müdürlüğü mesela bu sene maliyeden on altı bin beş yüz işçi kadrosu talep etti.
Hı hı.
Maliye Bakanlığı'yla Tarım Bakanlığı'nın sağ olsun Tarım Bakanlığı'nın e, büyük gayretleri sonucunda ancak maliyeden dört bin kişi koparabildiler.
Hı hı.
Bu dört bin kişi de zaten bir yıl önce e, emeklilik maaşlarının düşüp düşmeyeceğine dair bir tartışma vardı iki bin yedi.
Evet.
Oradan dört bin kişi de maaşlarımız düşecek diye emekli oldu.
Hı hı.
Aslında onun yerini doldurdular. Geçen yıldan bugüne kadar orman yangın işçisinde bir artış söz konusu değil. Şimdi e, bunu neyle söndüreceksiniz?
Evet.
Yer ekipleriyle söndüreceksiniz. Yer ekiplerinden kıstığınız parayı kısamazsınız.
Evet.
Fakat kısıyorsunuz, bunun bedelini yangından sonraki hizmetlerde en az on kat fazlasını ödüyorsunuz.
Doğru.
Çünkü o yanan arazinin komple bir defa o kesiliyor.
Hı hı.
Bunun hepsi para. Çıkartıyorsunuz. Kendi gücünüzle bunu yapmanız mümkün değil.
Evet.
İhaleye veriyorsunuz. O ağaçları söküyorsunuz.
Hı hı.
O ağaçları taşıyorsunuz. O toprağı ondan sonra havalandırıyorsunuz. Dikime hazır hale getiriyorsunuz.
Hı hı.
Kanallarını açıyorsunuz ve fidan dikiyorsunuz.
Evet.
Bu diktiğiniz fidanı bir kısmı tutuyor, bir kısmı tutmuyor. Seneye bunları yeniliyorsunuz.
Hı hı.
Ve akabinde aracın çıkmadığı yerler var.
Evet.
Onlara da havadan tohum atarak eski haline getirmeyi düşünüyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü bu orman yangınlarıyla mücadele düz ovada yapmıyorsunuz.
Engebeli bir arazide.
Engebeli, dalgalı bir arazide yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bir yere kadar aracınız gidiyor.
Hı hı.
Araç oradan daha yukarı çıkamıyor. Aracı orada bırakıyorsunuz. Artık siz iki kilometre, üç kilometre hortum döşüyorsunuz.
Hı hı.
O zor coğrafyada her hortum yirmi beş metre
Ve ağır tabii ki.
ve ağır işçi iki tane alıyor götürüyor, ekliyor, tekrar dönüyor, tekrar iki tane alıyor götürüyor, ekliyor. Dolayısıyla üç kilometre, iki buçuk kilometre hortum taşıyorsunuz o zor coğrafyada. Ayağa kanıp kapaklandığı zaman yüzünün üzerine burnu kırılıyor.
Evet.
Dolayısıyla yangın söndürme, evet. Yani dışarıdan baktığın zaman öyle geliyor, öyle, öyle bir şey yok.
Hı hı.
Çok zor şartlarda çalışıyor bu arkadaşlarımız. Onun için bu arkadaşlarımızın desteklenmesi lazım.
Kesinlikle. Hı hı.
E, dinlendirilmesi lazım. Dinlendirmek için de ikili vardiya sistemine geçmesi lazım. Bunun için de en az on beş bin yeni işçi kadrosuna ihtiyaç var.
Hı hı.
Bunun için maliye yetkililerine sesleniyorum. Allah rızası için bir yangın öncesi kıstığınız işçi alımındaki tasarruf dediğinizi, tasarruf değil dediğinizi bir de yangın sonrası oranın ihya ve imarı için harcanan paranın dokümanını bir koyun milletin önüne. Kârda mıyız, zararda mıyız? on katı zarardayız. Yetmez. Turizminizi baltalıyorsunuz.
Evet.
Çünkü <clears throat> e, Akdeniz kuşağı cayır cayır yanıyor. Hı hı. Yandı. E o, o bölge turizm bölgesi. E şimdi böyle bir afetin, böyle bir felaketin dünyaya yayıldığı bir yerde turizm gelir mi?
Gelmez.
Gelmiyor. Olan iptal ediyor.
Evet.
O nedenle <clears throat> e, maliye yetkililerine sesleniyorum.
Evet. Hı hı.
Bütün bakanlarımız, İçişleri Bakanı gitti, Çevre Şehircilik Bakanı gitti, Tarım Bakanımız gece gündüz orada. Ya Allah rızası için bir de siz Hazine ve Maliye Bakanı olarak bir yangın mahalline bir gidin. Bir bakın buradaki o yangın kahramanı, ateş savaşçıları hangi şartlarda çalışıyor, nasıl çalışıyorlar? Gözleri kan çanağı olmuş bu insanların. E, bu insanları daha rahat bir ortamda şimdi götürüyorsunuz. Adam ya iki saat ya üç saat o taşların üzerinde, yanmış toprağın üzerinde dinlenirse dinleniyor, dinlenmediyse tekrar giriyor. Çünkü değiştirecek adam yok. E değiştirecek adam dediğin zaman da insan unsuru geliyor. E kadro verin, kadro yok. E neyle söndürecek bu Orman Genel Müdürü bu yangınları?
Evet. E, orman işçilerinin haklarından ve çalışma koşullarının zorluğundan e, bahsettiniz. Sizi yayına davet ederken, ettiğimizi duyurduktan sonra daha doğrusu birçok işçimizden de mesajlar aldık. Sizlere hem selamlarını hem de sorularını ilettiler. Ee, örneğin bir izleyicimizin bir sorusu vardı. Ee, soru şu şekildeydi. Ben biraz daha kapsamlı toparlamak isterim. Bu soruyu soran nezdinde değil de genel olarak sormak isterim. Sözleşmeli olarak belirli bir tarihte e, çalışmaya başlamış şoför bir e, işçi. Sonrasında o bulunduğu kuruma kadrolu olarak şoför alındığı takdirde haklarını kaybetme tehlikesiyle karşılaşır mı? Burada bir işten çıkarma veya çeşitli tasarruflar olur mu? Sorusu size bu şekildeydi veya soruları daha doğrusu.
Evet. Şimdi e, soru soran arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Konuyu biliyorum. Bununla ilgili de e, neler yapmamız, yapmaları gerektiğini e, bundan iki ay önce, iki, iki buçuk ay önce yaptığımız eğitim, temsilciler eğitiminde şube başkanlarımızla ve baş temsilcilerimizle konuyu ifade ettim. Bu arkadaş şimdi bu yeni alınan İşçi alınan dediklerimizin dört bin tanesi işçi. dört bin civarında da memur şoför alındı.
Memur şoför.
E, bu memur şoförleri geldiği zaman bizim haklarımız ne olur diye arkadaşlarımız haklı bir endişeleri var. Endişe etmeye gerek yok. O şoför arkadaşlarımız zaten orada çalışmaları mümkün değil. Çünkü bizim arkadaşlarımız yedi yirmi dört. Memur şoförü dediğin akşam saat on yedide ka- kontağı kapatır, çeker gider. Hı hı. E, efendim on yediden sonra da ben işçi çalıştıracağım. Hiç kusura bakmayın, biz ona müsaade etmeyiz. Ya biz çalışırız ya da memuru da gece gündüz çalıştırıyorsun, çalışın. Çalıştıramayacağına göre bunları zaten birçok yerde işletme müdürleri, bunlar da onlar da dertli. Ee, ve bunları müm- mümkün mertebe geri hizmette, büro hizmetlerinde e, çalıştırmaya başladılar. Yeni yeni başlıyor zaten.
Evet.
Oralara verecekler. Arkadaşlarımızın bir hak kaybı söz konusu yok yani.
Peki son bölüme e, girmişken bir de kamu işçilerinin sözleşmesi konusunda size yöneltmek isterim. E, son durumu sizden dinlemek isteriz.
Evet. Bilindiği gibi altı yüz bin kamu işçisi toplu iş sözleşmesi bekliyor.
Hı hı.
yirmi yedi Şubat'ta e, konfederasyonlar sendikalardan taleplerini topladı. O talepleri ortaklaştırarak sanırım yirmi bir maddede e, birleştirdiler ve Kamu İşveren Sendikası'na teslim ettiler. Aslında Kamu İşveren Sendikası TÜİS e, hükümet adına orada. Hı hı. Çünkü bizim oradaki işveren, en büyük işverenimiz devlet. Hı hı. Hükümetin iş yerlerindeyiz. Dolayısıyla aradan iki, iki buçuk ay geçti. Maalesef bir çağrı e, yapılmadı, cevap verilmedi. Sonradan sendikalar, konfederasyonlar daha ziyade sesleri çıkartmaya başladılar. Bunun üzerine hükümet e, adına Kamu İşveren Sendikası e, yüzde on altı gibi bir te- talepte bulundu, teklifte bulundu.
Hı hı.
Birinci altı ay yüzde on altı, yüzde sekiz sanırım bir te- talepte bulundu. E, bu talebin kabul edilir olmayacağını onlar da biliyorlardı. Şöyle kısa bir örnek vermem gerekirse, bunu e, Çalışma Bakan Yardımcımıza da ifade ettim. Şimdi biz e, yüz lira maaş alıyoruz.
Örnek verecek olursak.
Örnek veriyorum. yüz lira maaş alıyoruz. on altı lira da zam geldi yüzde on altıdan. yüz on altı oldu.
Evet.
Brüt veya net fark etmiyor. yüz on altı lira oldu. Fakat bizim vergi dilimimiz on beş ile başladık. yirmiye geldik, beş puan gitti.
Hı hı.
yirmi yediye geldik, yedi puan gitti. Dolayısıyla on altıdan yedi puana düşerseniz, şey on iki puana düşerseniz yüz dört lira kalır.
Evet.
Dolayısıyla sizin demek ki bize verdiğiniz para dört lira.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun kabul edilmeyeceği gayet açık. Efendim vergi vermeyecek mi? E vereceğiz tabii ki vergi yani. E, vergi vermeyelim demiyoruz ama siz o merdivenin basamaklarını küçük tutarsanız e, o zaman neyi zaten biz iki ay, üç ay sonra yirmiye geliyoruz, beş ay sonra yirmi yediye geliyoruz, bilmem kaç ay sonra da otuz beşe geliyoruz.
Evet. Peki. Hı hı. Evet. Peki.
Dolayısıyla yani bu arkadaşlarımızın toplu iş sözleşmeleri beklediği haklar e, bir an önce bir an önce pazarlık masasında verilmeli ve ayrıca bugün canını dişine takan, biraz önce konuştuğumuz ateş savaşçıları şu anda nöbet başındalar.
Hı hı. Peki, teşekkür ederim. Evet.
Yarın çünkü daha geldikleri yere gidemediler.
Evet, süremizi de aşmak üzereyiz.
Onlar hayırlı bir e, Ankara'dan haber bekliyorlar.
Teşekkür ederiz.
Sizin aracılığınızla ilgilileri de duyurmuş olayım. Çok teşekkür ederim.
Biz de yine aynı şekilde düşüncelerinize katıldığımızı ifade edelim. Değerli izleyiciler, çevre ekranının sonuna geldik. Öz Orman İş Genel Başkanı Settar Aslan'a bir kez daha teşekkür ediyor. Mutlu akşamlar diliyoruz.